Gelişmelere bakalım. Ekrem İmamoğlu çıkar amaçlı suç örgütüne dair hazırlanan 3900 sayfalık iddianamede yolsuzluk çetesinin eylemleri tek tek anlatıldı. Soruşturmada şüpheli sıfatıyla ifade veren Hamit Demir, yolsuzluk çetesinin Beylikdüzü'ndeki Demir Country evlerinin iskanı için rüşvet olarak 8 daire verdiğini anlattı.
Ekrem İmamoğlu çıkar amaçlı suç örgütüne yönelik 105'i tutuklu 407 şüpheli hakkında hazırlanan 3900 sayfalık iddianamede 143 eylem tek tek anlatıldı. O eylemlerden biri de Beylikdüzü'ndeki Demir Country evleri oldu. Şüpheli Hamit Demir ifadesinde projenin ruhsat işlemleri sırasında Ekrem İmamoğlu'nun Beylikdüzü Belediye Başkanı seçildiğini, iskan sorunlarını halletmek için randevu aldığını ve 2015'te İmamoğlu'yla görüştüğünü anlattı. Kendisinden ruhsat için 8 milyon lira talep edildiğini söyledi. Hamit Demir 2017'nin sonunda ruhsat aldıktan sonra şüphelilerden Adem Soytekin'in kendisine burayla ilgili bir kısım daire verilecekmiş, bunları ben alacağım dediğini anlattı. Rüşvet olarak istenen 8 milyon lira karşılığında Esenyurt'taki projeden 8 daireyi Adem Soytekin'in üzerine devrettiklerini söyledi. Demir bu 8 dairenin o dönemki değeri 5 milyon lira etmekteydi. Kalan 3 milyonu taksitle ödedik dedi. Devredilen 8 dairenin kayıtları dava dosyasında yer aldı.